Ay uyuyacağım artık.
Kız istemediğinize emin misiniz? Bak çok güzel tazecik yaptım ya.
Hadi gel otur şuraya, ne yiyeceksen ye, başlayalım artık.
Tamam sen de bırak Allah aşkına ona laf yetiştirmeyi. Ne yiyorsa yesin sen anlat hadi.
Bazılarımız da burada değil. Yakışıklı doktoru gittiğinden beri dipten kum çıkarıyor.
Kaşınma Seray.
Tamam yemeyin birbirinize. Hadi anlat dahiyane planını.
Ama öyle.
Cenk benden hoşlanıyormuş.
Ne?
Ne? Ben anlarım kızım bu işlerden.
İyi bir piyosun. Demin öyle içeride söyledi birden.
Allah Allah. Ay ben hiç konduramamıştım. Demek o seni kendine kondurmuş.
Adam bir koşu gitti, süt anne buldu ayol. Elbet bir derdi var.
E abartma sen de hemen. Sonuçta iyi biri o.
Laf da söyletmiyoruz.
Ya saçmalama. Ya tamam beni beğendiğini biliyordum. Ama öyle birden söyleyince şok oldum ben de.
Ha, mutlaka öyledir.
Bana bak zaten başıma gelmeyen kalmadı. Ben bir an önce Metin'den boşanmak, kafamı dinlemek istiyorum. Bu konu kapanmış.
Tamam yani. Üf. Ne için toplandık, neyi konuşuyoruz? Vallahi bu ikisi magazin programlarında evlenirse ben orta yerimden çat diye çatlarım.
Bu yavrucak lütfen ortasından <laughs> çatlamadan şu dahiyane planını anlatır mısın artık?
İyi, hadi bakalım. Planımız çok basit. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz bu işi.
İnanıyoruz.
ODTÜ Endüstri Mühendisliğini birincilikle bitirmiş. Ben böyle biri neden gelsin bizimkinin üç kuruşu asistanlığını yapsın ki?
Heh, bindallar tamam değil mi? Hiç eksik falan yok.
Ha sağ baştan saydık. Emir ve görüşlerinize hazır hepsi komutanım. Tövbe ya.
Yok ben yapamayacağım. Ne anlarlarsa bir de gideceğiz oralarda rezil olacağız.
Ama ne anlayacaklar, ne anlayacaklar? Ben her şeyi hesap ettim.
Bana bak Seray, orada gidip o görevlilerin yerine geçeceğiz. Eğer başımıza bir iş gelirse ben mesleğimden olurum, seni de bitiririm onu bil.
Merak etme, kimse bana kazık atamaz. Siz sadece dikkatli olun yeter.
Sen ne yapıyorsun?
Allah'ım sen bizi utandırma ya Rabbim. Bana bakın. Aç olan yok mu aç olan ha?
Ne yemeği ya? Saçmaladın iyice. Senin ayrıca diyetin vardı, sporun vardı. Ne oldu o?
Ya bıktım artık diyetten ben ya. Ayrıca o Tarık Sönmez ukalasını da görmek falan istemiyorum.
Ne oldu? <laughs> Aşkına karşılık alamadım mı?
Huhu. Ha siz geçin dalganızı, geçin gül. Oh çok güzel ya. Hayret bir şey. Ben o karaktersiz aşık falan olmam, tamam mı?
Tabii canım, Engin gibi karakterlisi varken.
Ama neyse ne, erkek milleti değil mi? Hepsi aynı soyu.
Anne ben de gelebilir miyim?
E yavrum şimdi sen bizimle gelirsen bebeğe kim bakacak sonra?
Çocuğum sen gelme. Kına gecesi aklında bu şekilde yer etmesin.
Tamam mı? Hadi. Ay hala açık yok mu? Bak çok güzel kız, çıtır çıtır.
Yeme şunu, yeme.
Bindallıya sığmayacaksın. Hadi hadi.
Of! Gazamız mübarek olsun.
Yemin ediyorum evin erkeği gibi her şeyi bana taşıtıyorsun.
Bulaştırmadan.
Hadi canım.
Geç.
Ay Allah'ım.
Geç.
Ay varoşlarla kına gecesi selfie'si yazıyorum ben de.
Bitsin artık bu işkence Gülendam. Dayanamıyorum. Ya görmüyor musun kendisi yaşında kaç tane moruk varsa getirmiş buraya.
Bebeğim sabret biraz. Bir iki dönelim, dans edelim, kaynanın da gönlü olsun. Ondan sonra basına pozumuzu verip gideceğiz.
Ay bir tatsızlık çıkmaz inşallah Gülendam.
Ay hayatım ne olabilir? Ya azıcık sık dişini öf.
Bunların diline düştüm bile, baksana nasıl bakıyorlar.
Boş versene sen onları. Biz halka oynuyoruz. Halk sever böyle şeyleri. Rahat ol sen.
Kızım baksana nasıl oynuyorlar ya. Bu yaşta. Üf, canları nasıl istiyorsa öyle öyle.
Allah aşkına kalkın ayol. Aa, buraya oturmaya mı geldiniz? Kalk hadi kalk, eğleneceğiz bugün. Vallahi sen iyi oynarsın hadi döktür. Oh.
Fikriye oynuyor oynuyor içimiz kıyıldı vallahi. Sözde sosyete düğününe geldi. E bari biraz kuru yemiş olaydı be anacığım.
Ay sadece kuru yemiş olur mu ayol? Daha neler var? Kuş sütü bile eksik değil. Ay.
Ay vallahi Fikriye abla ağzım kulaklarım. Sanki oğlanı ilk kez evlendiriyor.
Ay ilk kez evlendiriyorum tabii. Ay öbürünü hiç sayma. Ay o eğreti gelindi. Engin öğrensin diye yaptıydı.
Şunlara bak şunlara nasıl gülüyorlar. Kesin benim gıybetimi yapıyorlar.
Dur dur sakin ol. Delirme, planı mahvedeceksin. Zaten birazdan birbirlerine girecekler onlar.
Bak şuradaki at gibi kişniyen kadın var ya, Engin'in teyzesi o işte. Bak nasıl göbek atıyor, bak bak mutluluğa bak. Yalaka.
Hadi artık bizim sıramız geldi, hadi.
Ya kınayı siz yaksanız şu an size uyduğum için çok pişmanım zaten.
Ya ablam bizim daha önemli işlerimiz var. Bak elim ayağım titriyor şurada ya.
Ay beceremeyecek bu, beceremeyecek.
Evet beceremeyeceğim. Ümidinizi kesin benden.
Pimpirik yapma, pimpirik yapma. Her zaman yaparsın.
Bitirdiniz mi kavganızı? Hadi gitmemiz lazım. Gidiyoruz, hazır mısınız?
Bana bak, ellerini basacaksın, bileklerine kadar o kınanın içine girecek, tamam mı?
O bende.
Hadi sen de. Hadi, hadi bakalım.
Hadi kızlar. Hadi kazamız mübarek olsun.
Hadi.
Allah'ım sen rezil etme bizi.
Geç kız, geç. Hanımlar, kına yakmaya geldik.
Yalnız ben müesseseyle konuştum. Azıcık yakıyormuş gibi yapacaksın. Azıcık.
Yalnız biz kaynananıza söz verdik. O yüzden bileklerinize kadar yakacağız.
Aa ne oluyor ya? Ya ne yaptın?
Seni kınalı yapıncak yapıyorum minnoş. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Tın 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 tın.
Ah canım, hem ağlarım hem giderim diyor Fikriyeciğim.
Ay, çok hassas bu gelinim. Öbür gelinime hiç benzemiyor. Ay o bir Nemrut'tu. Camış.
Oh. Hadi geçmiş olsun.
Hadi kızlar.
Ay görüyor musun şu kız tarafını oynamıyorlar.
E niye öyle yapsınlar ki?
Beğenmiyorlar sizi. Varoş diyorlar bunlar, varoş.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Yemeklerin en güzelleri onlara gitti. Hadi canım. Vallahi billahi. Size kuru fasulye pilav, onlara bonfile, bonfile, bonfile.
Aa, görüyor musun?
Ay kızlar, benden duymuş olmayın ama sizi piste çıkartmadıkları için pek mutlular. Ama bak, benden duymadınız.
Kim çıkartmadı? Biz kendimiz istemedik.
Aa, onlar da diyor ki biz onlarla o hafif meşreplerle aynı piste çıkamayız diyorlar.
Manyak mı bunlar ya?
Kızlar hadi gösterin kendinizi. Oyun neymiş gösterelim.
Gösterin. Gösterin, gösterin. Gerçi gösterecek neyiniz kalmış? Her şeyleri açıkta meydanda bunların ama yani. Böyle de gelinir mi kına gecesinde? Hadi gidelim.
Kızım kalksana şunları ayırsana, arkadaşların komşularımla kavga ediyor.
Senin yüzünden bileklerime kadar kına yaktılar. Çekil şuradan.
Bana bak. Bak dedim sana. Kalk çabuk ayır dedim.
Allah! Yesinler birbirlerini be. Çekil.
Aa, kaldırma kaldırma.
Konuşa konuşa kadına nazar değdirecek oğlum.
Oh, oh, kırıldı koçtu.
Ay aman kalçamı kırdı.
Ay vallahi hiç bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim. Oh. Kaç kaç kaç.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller daha daha neler. Çok kırgınım.